Herkese merhaba, Kelime Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün yine alışılmışın dışında bir metot olan anahtar sözcük yöntemiyle 10 farklı sözcüğe çalışacağız. Amacımız her zamanki gibi unutma ya da hatırlayamama gibi problemleri ortadan kaldırmak ve sözcükleri farklı hikayeler, senaryolar ya da bağlamsal cümlelerle zihnimizde kodlamaya çalışmak. Vakit kaybetmeden 4. ünite olan On the Phone ünitesinden sizler için seçmiş olduğumuz 10 sözcüğe başlayalım. İlk kelimemiz cell phone, cep telefonu. Evet, cell phone. Buradaki cell, Turkcell benzerliğinden yola çıkarak kelimeyi hatırlamaya çalışacağız. Çok fazla karşınıza çıkan, muhtemelen de her yerde reklamlarını gördünüz. Bu firmanın isminin içerisinde geçen cell, yani cell phone, cep telefonu anlamında. Mobile phone ya da sadece belki mobile olarak bile karşınıza çıkabilir. Bu da aklınızın bir kenarında kalsın. Cell phone, cep telefonu. İkinci sözcüğümüz conversation, sohbet, diyalog. İki eski dost o kadar derin bir sohbete daldılar ki yemek yapmayı unutup acıkınca kutu konserve açıp yediler. Evet, konserve kelimesinden aklımıza gelsin. Conversation. Fonetik açıdan baktığımızda içerisinde bazı ortak sesler mevcut. Conversation ve konserve. Conversation kelimesini gördüğünüzde aklınıza konserve gelecektir. İki eski dostun bir sohbete dalması ve bu sohbet sonucunda da akşam yemeği hazırlamayı unutup hazır konserve yemeleri. Bu hikayeyle, bu senaryoyla sözcüğümüzü hatırlamaya çalışalım. Üçüncü kelimemiz device, alet, cihaz. Kuzey kutbunda yaşayan dev, elindeki teknolojik alet ile ya da cihaz ile koca bir buzu, ice kütlesini saniyeler içinde eritti. Bu hikayemizde adeta fantastik bir filmden alınmış bir sahne görüntüsüne benzeyen bu görselden de yola çıkarak Kuzey Kutbu'nda yaşamakta olan bir devin sahip olduğu aletle, cihaz ile ice kütlesini saniyeler içerisinde eritmesi. Device kelimesinin içerisinde yazılış olarak zaten dev ve ice kelimeleri geçiyor. Ice'ı da önceki yıllardan buz anlamına geldiğini zaten biliyorsunuz. Artık zihninizde kalıcı olmuş bir sözcük. Bu benzerliklerden yola çıkarak device'ın alet ve cihaz anlamına geldiğini hatırlayalım. Kuzey Kutbu'nda yaşayan dev elindeki teknolojik alet ile, cihaz ile koca bir ice kütlesini saniyeler içinde eritti. Sıradaki sözcüğümüz bill, fatura. Marketten aldığı pilin faturasını kasada unuttu. Evet, bill ve pil birbirine benzer sözcükler. Bill kelimesi karşınıza çıktığınızda aklınıza pil gelsin ve pilin faturasını marketteki kasada unuttuğunu düşünelim. Bu hikaye, bu senaryoyla bill'in fatura anlamına geldiğini hatırlamaya çalışalım. Sıradaki sözcüğümüz delivery, teslimat. Pizzacı o kadar çok geç gelmişti ki teslimat geldiğinde adam açlıktan deliye dönmüştü. Evet, burada da bir kuryemiz var ve bu kuryemiz geç geliyor. He is very late diyebiliriz. Very sözcüğünün zaten çok anlamına geldiğini biliyorsunuz. Çok geç gelmişti ve bu yüzden de siparişini bekleyen adam deliye dönmüş. Delivery içerisinde yazılış olarak da deliye dönmek deyimindeki deli kelimesi de zaten geçiyor. Sözcüğümüzü bu şekilde hatırlamaya çalışalım. Pizzacı o kadar çok geç gelmişti ki teslimat geldiğinde adam açlıktan deliye dönmüştü. Sonraki kelimemiz extension number, dahili hat anlamında. Şirketin ana hattı güneş gibidir. Her departmanın kendi dahili numarası ise bu eksenin etrafında bulunmaktadır.
Evet, hepiniz güneş ve etrafında dönmekte olan gezegenleri biliyorsunuz. Bildiğiniz bu bilgiden yola çıkarak extension number hatırlamaya çalışalım. Bir kurumu ya da bir şirketi veya belki bir hastaneyi aradığınızda bir ana numarası vardır ve o ana numaradan da görüşmek istediğiniz kişiye bağlanabilirsiniz. Bu görüşmek istediğiniz kişilerdeki o ekstra numaralara da extension number diyoruz ve bu hikayemizde de ana numarayı güneşe, extension number'ları da onun etrafında dönmekte olan gezegenlere benzetelim. Extension number dahili hat anlamında. Eminim ki bu kelimeyi çok kolay hatırlayacaksınız. Bir sonraki kelimemiz addiction, bağımlılık. Günde 10 adet çikolata yeme alışkanlığı ciddi bir şeker bağımlılığına dönüştü. Evet, addiction, adet kelimemizi bu şekilde hatırlayacağız. Addiction'ı gördüğünüzde aklınıza 10 adet çikolata gelsin ve her gün 10 adet çikolata yiyen bu görseldeki arkadaşımızın görüntüsü itibariyle de artık şeker bağımlılığına dönüştüğünü, şeker bağımlısı haline geldiğini hatırlamaya çalışalım. Addiction, bağımlılık anlamına geliyor. Sıradaki sözcüğümüz examine, muayene etmek. Doktor Mine hastayı muayene ettikten sonra ek zemindeki ultrasona yönlendirdi. Evet, examine kelimesinin içerisinde zaten yazılış itibariyle mine kelimesi geçiyor. Bu hikayemizde de Doktor Mine hastasını muayene ettikten sonra examine muayene etmek demekti. Ek zeminde bulunan ultrason odasına yönlendiriyor. Bilirsiniz hastanelerde ek binalar, ek bölümler mutlaka vardır sonradan eklenen. Çokça duymuş olduğunuz bu kavramdan yola çıkarak ek zemindeki ultrasona yönlendirdi. Fonetik açıdan examine kelimesine benzetebilirsiniz. Sözcüğümüzü bu şekilde hatırlamaya çalışalım. Examine, muayene etmek. Sonraki sözcüğümüz wish, dilemek, dilek anlamında. Vişneyi o kadar severdi ki köyümüzdeki meyve bahçesine götürdüğümde dilesem anca bu kadar vişnenin içine düşerdim dedi. Evet, görselde de görüyorsunuz vişneyi çok seven bir arkadaşımız var burada. Arkadaşı onu köyüne götürmüş, meyve bahçesine götürmüş ve o kadar çok vişne ağacı varmış ki muhtemelen dileseydim anca bu kadar vişnenin içine düşerdim demiş. Wish, dilemek, dilek anlamında. Aklımızda vişneyle olan bu fonetik benzerliğinden bu senaryoyla sözcüğümüzü hatırlamaya çalışalım. Bugünkü son kelimemiz ask for, istemek, rica etmek. İşsiz ve yoksul adam her gün fırından askıda ekmek rica ederdi ya da isterdi. Evet, ask for, askıda ekmek, fırından askıda ekmek rica etmesi bu yaşlı amcamızın. Kelimemizi bu şekilde hatırlayalım. Rica ederdi, isterdi. Evet, check test bölümümüze geldik. Dersimize ilk kez katılanlar için şunu söyleyebilirim. Check test bölümümüzde hem bu 10 sözcüğü tekrar edeceğiz hem de 5 dakikalık bir dersin ardından kaç kelimeyi hatırlayabiliyorsunuz? Bu konuda kendinizi test etmiş olacaksınız. Ama özellikle ilk söylemiş olduğum tekrar konusuna bilhassa dikkat çekmek isterim. Çünkü kalıcı öğrenmeyi gerçekleştirmek için bol tekrar yapmalıyız. Bu yüzden mutlaka bu bölümü sonuna kadar takip edelim. Kaç sözcüğü hatırladığınızda yorum olarak yazarsanız ayrıca memnun olurum. İlk kelimemizle başlayalım. İlk sözcüğümüz cell phone. Hatırlarsanız Turkcell'den hatırlayacaktık bunu. Bildiğiniz üzere Turkcell bir cep telefonu operatörü. Ve buradan yola çıkarak cell phone, cep telefonu olduğunu hatırlayacaktık. Cell phone yerine mobile phone ya da mobile'de kullanılıyor. Buna da dersimizin içerisinde yer vermiştik. Cell phone, cep telefonu demekti. İkinci kelimemiz conversation. Conversation kelimesini gördüğümüzde aklımıza konserve gelecekti. Bu iki eski dost yemek yapmayı unutup konserve açıp yemişlerdi hatırlarsanız. Yemek yapmayı unutmalarının sebebi ise Bu iki eski dostun çok derin bir sohbete dalmasıydı. Conversation, sohbet ya da diyalog anlamındaydı. Bu dersimizdeki üçüncü kelime device idi. Device kelimesi karşımıza çıktığında aklımıza dev gelecekti ve bu devin Kuzey Kutbu'nda yaşadığını, Kuzey Kutbu'nda çok fazla buz olduğunu biliyorsunuz zaten. Bu devin elindeki alet ya da cihazla ice kütlelerini, buz kütlelerini saniyeler içerisinde eritti demiştik. Device, alet ve cihaz anlamındaydı. Sonraki kelimemiz bill. Burada da bill pil benzerliğinden yola çıkarak hatırlarsanız marketten pil alan arkadaşımız bu pilin bill'ini yani faturasını kasada unuttu demiştik. Bill fatura anlamındaydı. Sonraki sözcüğümüz delivery. Burada da hatırlarsanız pizzacı o kadar çok geç gelmişti ki adam açlıktan deliye döndü demiştik. Neden deliye dönmüştü? Çünkü teslimat gecikmişti. Delivery teslimat anlamındaydı. Pizzacı o kadar çok geç gelmişti ki teslimat geldiğinde adam açlıktan deliye dönmüştü. Delivery teslimat anlamındaydı. Sıradaki sözcüğümüz extension number. Bu kelimeyi de eksen sözcüğünden yola çıkarak hatırlayacaktık. Biliyorsunuz ki galaksimizde ortada bir güneş ve etrafına dönmekte olan gezegenler var. Extension number'ı da bu eksen kelimesinden yola çıkarak bu sisteme benzeterek hatırlamaya çalışıyorduk. Üzerinden de bağlandığınız dahili hatlar var. Extension number dahili hat anlamındaydı. Sıradaki sözcüğümüz addiction. 10 adet çikolata demiştik hatırlarsanız. Günde 10 adet çikolata yeme alışkanlığı ciddi bir neye dönüşmüştü bu arkadaşımızda? Şeker bağımlılığına dönüşmüştü. Addiction bağımlılık anlamındaydı. Sonraki kelimemiz examine. Burada da Doktor Mine'den hatırlayacaktık. Examine kelimesinin içerisinde Mine ismi geçiyor zaten. Doktor Mine hastayı muayene ettikten sonra examine muayene etmek anlamındaydı. Examine'deki ultrasona yönlendirmişti. Examine, examine, examine'deki ultrasona yönlendiren Doktor Mine hastayı öncesinde muayene etti demiştik. Examine muayene etmek anlamındaydı. Sonraki sözcüğümüz wish. Wish kelimesi de bize vişneyi çağrıştıracaktı. Vişneyi o kadar çok severdi ki köyümüzdeki meyve bahçesine götürdüğümüzde dilesem anca bu kadar vişnenin içine düşerdim demişti bu arkadaşımız. Wish dilemek ya da dilek anlamındaydı. Kelimemizi bu hikayeyle hatırlamaya çalışacaktık. Umarım ki çok rahatlıkla hatırlayabilmişsinizdir. Bugünkü son sözcüğümüz ise ask for idi. İşsiz ve yoksul adam her gün fırından askıda ekmek ne yapıyordu? Rica ediyordu ya da istiyordu. Ask for istemek, rica etmek anlamındaydı. Fırından askıda ekmek rica etmesi ya da fırından askıda ekmek istemesi. Ask for, askıda kelimeyi bu çağrışımla hatırlamaya çalışacaktık. Eminim ki çoğunuz tarafından bu sözcükler rahatlıkla hatırlanılmıştır. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik. 4. ünite kelimelerini başlangıç yaptığımız bu derste özellikle daha önceki yıllarda çok fazla karşınıza çıkmamış kelimeleri seçmeye çalıştım. Umarım ki faydası olmuştur. Her zaman dediğim gibi amacımız Haziran'da bu sözcükleri hatırlıyor olmak. Hatta sonraki yıllarda da bu kelimeleri hatırlıyor olmak. Derslerimizi baştan sona düzenli şekilde atlamadan izlerseniz emin olun bu hedefinize ulaşacaksınız.
Ve Haziran ayında da LGS'den 10'da 10 yapacaksınız. Sonuçlar açıklandıktan sonra ayrıca gelip bir teşekkür mesajı yazabilirsiniz. Tabii bu beklentiye girmek için derslerin tamamını izlemeniz şart. Bunu da özellikle bir kez daha belirtmiş olayım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.